Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi neden? Madem ben çok biliyorum, spor hakkında, bu kadar kilo vermek hakkında madem çok şey biliyorum, neden kendim kilo aldım? <laughs> Bunun hakkında konuşacağım. Niye? Neyse. Şimdi madem çok biliyorsun, niye kendin formdan çıktın? İşte kilo aldın, bozuldu vesaire. Şu an iyi değilsin. Aslında çok basit bir mantığı var bunun yani. Zaten genelde neyse, nereden gireceğim? Şimdi şey olayı gibi düşün bunu. Hani çok dinine bağlı birisi ateist olamaz der diye düşünürse zaten ateist olur hesabı. Tamam mı? Bunlara ona benzer bir senaryo söz konusu. Senaryo söz konusu. Şimdi şöyle e, sebebini anlatacağım ama e, bazı şey bahaneler de sunayım size. Size, sana. Şey var mesela. Çoğu mükemmel koç, hani dünyanın en iyi koçları zaten formda değildir mesela. Hani kendisi yapmıyordur. Hani bilgisi vardır ama yapmıyordur. Ben tabii ki de öyle biri değilim ama hem yani alaylıyız hem de çok fazla araştırma yapıyoruz vesaire, öyle söyleyeyim yani. Şimdi benim formda olmaması sebebim en başta anlatayım, hatta komple anlatayım ben bunu ya. Ben en başta çok zayıftım yani böyle. Skinny fat değil, skinny'ydim yani. Kas da yoktu, yağ da yoktu yani, kemik gibiydim. Kemiktim yani. Sonra şey oldu. 13 yaşımda şeye başladım hani karın kasları yapmak. Pardon, 11 yaşında mı 12 yaşında mı karın kasları istemiştim. Bizim sınıfta bir öğretmen şey demişti hani: Mekik çekin her gün. Böyle 2 ay sonra karın kaslarınız böyle belirleşmeye başlar demişti. Çok kafama yattı benim bu olay. Hocaya selamlar, selam olsun diyeceğim de izlemez tabii ki. <laughs> Ve o günden sonra her gün şınav, pardon mekik çekmeye başladım. Ve gerçekten de kaslarım dediği gibi oldu yani, hani böyle azıcık yani belliydi yani, karın kasları var bu çocuğun diyebilirsin yani. Sonra aradan bir buçuk yok 2 sene geçti aradan. Bu sefer güçlü olmak istiyorum hani okulda birazcık şey beni domine edenler vardı. Bunu başka videoda anlatırım ben ama işte güçlenmek için şınav çekmeye başladım. Sonra baktım aşırı değişiyor vücudum yani. <laughs> Şınav çektikçe vücudum değişiyor. Yani göğüslerim şişiyor. Kollarım büyüyor. Oha dedim, hani beğendim bu durumu ve şınav çekmeye başlayarak hani güzel bir vücut elde ettim. Plaj vücudu oldu yani benim. Onu devam ettirdim öyle 6 ay 8 ay falan ve plaj vücudu hazırdı zaten. Plaj vücudum vardı yani artık. Plaj vücudu hazırdı yani artık. Sonra 2018 yılında yani 17 yaşındayken ben o zamanlar iyi spor yapıyordum. Karnım damarlıydı.
Hani damarlı bir karnım vardı. Yani o derece güzeldi vücudum. Yine de bir göstereyim ben o videoyu şu an. Umarım görünür. Yok, parlaklaşmam lazım. Umarım görünür damar. Görünüyor mu bilmiyorum. Ya damarı gördünüz umarım. Böyleydi. Ama takıntım vardı benim bu dönemde yani. Şöyle bir takıntım vardı. Hani SmackDown'daki adamlar gibi görünmek istiyordum yani, böyle korkunç. Kollar hayvan gibi. Yani hani atletikten ziyade korkunç görüntü. Yani ağır görüntü. Böyle kollar hayvan gibi. Ağır bir görüntü istiyordum ben o zamanlar. Ve başladım şey araştırmalara falan. İşte bulk'tur vesaire, onları o zamanlar öğrendim. Yani 2018 yılında öğrenmiştim. Ve ben o zamana kadar sürekli şey body weight egzersizleri yapıyordum. Yani hani vücut ağırlığıyla çalışılan egzersizler yapıyordum. Sonra işte Haziran'dan Eylül'e kadar, Mayıs'tan Eylül'e kadar daha doğrusu böyle damarlıydım. Çok fazla şınav çekiyordum vesaire. Hani o tarz egzersizleri çok fazla yapıyordum. Sonradan araştırınca hani hayvansal olmak için, hayvan gibi görünmek için, ayı gibi görünmek için bulk yapmam gerektiğini ve ağırlıklarla çalışmam gerektiğini öğrendim. Hemen ağırlık satın aldım. O zamanlar 200 dolara galiba almıştım, evet. Ha yok, bir de bench var yani, 400-500 dolara eve set kurdum yani. Bench kurdum. Bench sehpası ve çok fazla ağırlık aldım yani. İşte hem dumbbell hem şey. Tabii ağırlığı ayarlayabiliyorsun. Yani istediğin kadar ağırlıkta dumbbell gibi düşün. Öyle şeyler yaptım. İlk bulkumu yaptım orada. Ha, çok fazla uzadı video şu an. Orada ben kilo almak için çok fazla beslenerek ağırlık kaldırmaya başladım. İlk sene hani berbattı yani. Hani hiçbir şey bilmiyor gibiydim neredeyse ve çok fazla ağırlık kaldırmadım. Hatta pardon, buna başladıktan sonra benim kompleksim değişti. Hani hayvan gibi olmaktan ziyade, bak nereden, tüh keşke bunu söyleseydim ya. Hayvan gibi olmaktan ziyade hayvan gibi omuz istemiştim ben o zamanlar. Yani şuram kocaman olsun, diğerleri önemli değil kafasındaydım bir tık. Ona göre çalışmayı değiştirip hani çok fazla kilo alıp ama kilonun omuza gitmesini istiyordum ben o zamanlar. Tabii saçma olarak bakmayın şu an buna. Bilimsel açıklamaları da var bunun. İşe yaradı mı? Yaradı sonuçta. Yaradı. Şu an anlatamam bunun nasıl işe yaradığını ama işe yaradı. Çok fazla işe yaradı. Ee, o zamanlar ben yağ oranımı hani omuzlarım hayvan gibi olsun diye çok fazla yükselttim hani. Yağ oranım %10'du işte, gösterdim az önce, %10'du. Bunu O sene çok fazla çıkarmadım. Hani 18'e falan çıkarmışımdır en fazla. Orada zar zor hani. Yemek yemiyorsam hemen 15'e düşüyordu zaten yağ oranım. İkinci sene yani 2019 yazından sonra çok fazla şey öğrenmiştim ve ciddi bir bulk yaptım. Burada bu yaptığım bulkta 20-22 kilo falan aldım. Keşke almasaydım. En büyük hatam buydu hayatımdaki yani. Bu kilo sebebi. Kilo alıp vücudumdaki yağ bezlerini, yağ hücrelerini arttırdım yani. Çok fazla yağ hücresini elde ettim. 20 kilo aldım. Tabii kas da aldım da yani sonuçta 18 yaşındasın hani. Yağda olacak tabii ki de. Neyse, şanslıydım gene. Bu bulktan sonra kilo verirken cut diye yazılıyor. Cut dönemini yaparken, cutting yaparken pandemi girdi araya ve tabii ki de cut'ımı bitiremedim çünkü beslenmeye para harcamıyordum artık. Çünkü hani herkes kapanmış. Zaten gidip aramayacaksın yani o gıdaları falan filan. Bir de para harcaman gerekiyor. Yani para harcaman gerekiyor. Ciddi para harcaman gerekiyor. Ne olacağı belli değil yani falan filan. Herkes bir panik. Hani 100 yılın felaketiydi zaten o. O yüzden cut'ım benim orada iptal oldu yani şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Çok güzel kilo veriyordum ben bu arada. Kilo vermeye başladım. Çok güzel kilo veriyordum hani. 20 kilo aldım ama çok güzel veriyordum hani. 20 kilodan 5 kilo kalmıştı vermem gereken ama bu yağydı. Sırf saf yağ vermem gerekiyordu. Bu yağı veremedim. Ve bu yağı kaç? 6 ayda vermem gerekiyordu. 5 kilo yağı 6 ayda vermem gerekiyordu. 6 ay kalmıştı. Eğer verseydim vücudum mükemmel olacaktı. Ve yağ hücrelerimi hani tam arttı ama sonuçta şey yapacaktım hani maintain hani kiloyu koruyup yağ hücrelerini doldurmayıp normal tutacaktım o şekilde. Neyse. Çok uzadı video. Alakasız oldu. En başta yağ hücrelerimi arttırmam sıkıntıydı yani benim. Ve onu da geçtim. 2023'te hadi bunları geçtim. Kapattım direkt. Başka videoda anlatırım zaten. 2023'te ben şöyle bir şey yapmıştım. İnanılmaz yani. En iyi vücudum 2023'te çıktı benim sanırım. Evet, 2023'te çıktı. 22 yaşındayken. Çünkü ciddi kilo verdim. Yağ oranımı ciddi düşürdüm. 2023'te çok güzel düşürmüştüm. 2023'te düşürdüm. Sonra PlayStation almıştım ben. Satın almıştım. Oyun bağımlısı olduğum için kilo aldım yani ben aslında. Şu an böyleyim. Neyse, onu da şöyle anlatacağım. Benim yaptığım diyet şey diyetiydi hani sağlıklı beslenme diyeti. Sağlıklı hani aç kalmıyorsun ama kilo veriyorsun. Paketlenmiş hiçbir şey yemiyorsun. Aç kalıyorsun. Kalori saymıyorsun ama kilo veriyorsun. Hayvan gibi kilo veriyorsun. Ben bu diyeti yapıyordum. Sonra bu diyetten aşırı bıktım yani. Çünkü sağlıklı beslenmen gerekiyor bu diyette yani. Kalori saymıyorsun ama sağlıklı beslenmen gerekiyor. Aç kalmıyorsun ama sağlıklı besleneceksin. Olayı bu yani bu diyetin. Ben bunu yaptığım için Bunda bir bıkkınlık geliyor doğal olarak yani. Herkese gelecek yani. Bunun maintain'ini de yaptım yani. Kiloyu verdim. Kiloyu koruma dönemini de yaptım. Ama hani kilo da almadım zaten orada. Kilo koruma dönemini 5 ay mı ne 4 ay yaptım galiba. 4,5-5 ay yaptım. Kilo almadım. Sıkıntı yok. Sonra spordan soğudum. Aşırı sağlıklı beslendiğin için. İstediğini yiyemiyorsun. Hani yesen bile görüntün yani kilo vermeyeceksin. Vermeye devam etmeyeceksin bak. Kilo alacaksın değil, vermeye devam etmeyeceksin. Hani pasta yesen gibi düşün. Bu yüzden sporu tamamen bırakıp yattım. PlayStation oynadım. 18 saat PlayStation oynuyordum aşağı yukarı günde. Böyle bir döneme girdim. Ve orada hayatımdaki en ağır kiloya ulaştım yani. Hiçbir zaman 100 kilo olmamıştım. Orada 100 kilo oldum yani. Hani 30-35 kilo aldım yani düşün. Şok ediciydi ya. Tabii ki de bunun 10 15 kilosu falan ödem zaten. 15 kiloyu direkt verdim. 3 ay sonra mı ne verdim zaten. Ama yağ bezlerim, yağ hücrelerim çoktan dolmuştu yani hani. Ya işin özeti şu yani, sağlıklı beslenme diyetini yaptığım için ve o diyette güzel gıdalardan faydalanmadığın için benim psikolojim hatta bazı influencerlarda da var bu durum yani. Çok iyi fiziği var ama tavuk pilav yemekten bıktığı için sporu da bırakıyor, diyeti de bırakıyor. Bu çok normal bir şey. O yüzden kalori sayma diyeti her zaman diğer diyetten daha iyidir diyebiliriz kilo için. Kilo için yani. Hani kiloyu ver, sonra kiloyu tekrar koru. 3 ay falan o kiloyu koruman lazım. Kaloriyle beraber, kalori sayarak. Ardından yapacaksan yapacaksın, yapmayacaksan yapmayacaksın gibi bir şey. Çünkü kilo veriyorsun ama metabolizmayı da hızlandırman gerekiyor. Bu da kalorileri arttır arttır oluyor. Çok yavaş arttırarak oluyor yani bu da. Ben bunu yapmadığım için çok ciddi yağ doldurdum vücuduma. Çok ciddi yağ doldurdum yani vücuduma. Bu yüzden yani. Anlatabildiğimi düşünüyorum yani. İşin özü şu yani, şu an böyle olması sebebim. Şu anda iyiyim bu arada. Şu an 79-80 kiloyum. Hani 10 kilo versem damara yakın bir şey çıkacak karnımda yani 10 kilo versem. 12 kilo versem net damarlı yani bu sefer. Şimdi sağlıklı beslendim. Çok sağlıklı beslendiğim için, sporuma çok dikkat ettiğim için bıkkınlık geldi. Metabolizmayı hızlandırmadım ama kiloyu korudum. Hatam buydu yani. Bunun için ne yapmanız gerektiğini şimdi bir sonraki <laughs> videoda anlatayım bari. Çünkü çok uzun oldu, bir işe yaramayacak. Diğer videoya geçin şimdi.